Gel ifasız, gelmiş vicdansız, çağırmazdım acil olmazsa. Gel kitapsız, ah kitapsız, yanıyorum arzularım. kitapsız Oh vicdansız Yanıyorum Arzularım Evet, evet, bravo Füze at, füze Gel. Kitapsız. Yanıyorum arzularınla Gel vefasız Gel vicdansız Çağırmazdım acil olmazsa Gel kitapsız oh, vicdansız Yanıyorum Füze at füze. Gel vefasız, gel vicdansız. Çağırmazdım acil olmasa. Gel kitapsız, ah kitapsız. Yanıyorum arzularım. Yanıyorum arzularımla Evet, evet, bravo. Fize at, Gel ifasız Gel vicdansız Çağırmazdım acil olmazsa Gel kitapsız Ah kitapsız Yanıyorum arzularımla sız oh, o vicdansız yanıyorum arzuları evet, evet,